Zeynep hocam, kurdeleden de getirmemişsin. Bekarımız da çok halbuki.
Kızlar zengin kocayı bulunca sizi unutmuştur tabii. Normal.
Tuzlu kahve de yaptın değil mi?
Yapmıştır canım.
Ay hocam sen de hiçbir şey anlatmıyorsun ya. Bu kadar da ketum olunmaz ki canım.
Sözlüğünü de göstermedin hocam.
Kesin kafam kadar taşı vardır.
Ay hocam, bir de saklıyorsun. Göğsünü gere gere taksana yüzüğünü, ne var?
Ben olsam var ya şöyle elimi çeneme koyup hülyalı bir bakış çakardım sosyal medyaya karşı. Cümle alem çatır çatır çatlardı.
Aa, ne oldu şimdi durup dururken?
Hiçbir şey unutmadık değil mi? Hı? Hamam takımlarını da yazdın mı?
Yazdım efendim.
Güzel. Söz bohçası gidecek, akrabalarını iyice öğren. Hiç kimseyi unutmayalım. Rezil oluruz Allah muhafaza. Böyle her şey Beyoğlularına yaraşır bir şekilde olsun. Gözünü dört aç.
Merak etmeyin efendim.
Ya böyle söz bohçası falan ne gerek var anne? Niye kendinizi yoruyorsunuz? Kıyarız nikahı, olur biter.
Tamam kızım, sen çıkabilirsin. Ne münasebet. Olur mu öyle şey? Bu evde kim evlendiyse herkes usulünce evlendi. Sana da yapıldı gelin bohçası, Alara'ya da Buket'e de. Yalan mı? O zaman yapmayalım dedin mi, itiraz ettin mi? Bu kızın günahı ne? Bilmediğim bir şey mi var yoksa?
Yo, nereden çıkardınız? Yok anneciğim öyle bir şey. Hani siz bir an evvel Onur düzenini kursun istiyorsunuz ki ben de sizle aynı fikirdeyim. O yüzden böyle çarçabuk olsun, detaylarda boğulmayalım diye dedim ben.
Senin detay dediğin adetlerimiz. Usulü erkanı neyse eksiksiz yapılacak. Yakışır mı bize?
Yani tabii siz nasıl istiyorsanız. Ama zaten Zeynep'in ailesi mutlu. Onur Beyoğlu damatları olacak. Daha ne istesinler?
Tövbe tövbe.
Biz ailemize yakışanı yapalım da.
<laughs> Aman anne. Sanki siz evlenirken size söz bohçası göndermişler. Kayınpederim ala ala bir buzağı almış. Ben öyle biliyorum yani.
Benim kocam gücü yettiği kadar yaptı gelin hanım. İnsan çıktığı kovuğu unutmamalı derdi annem. Senin de kulağına küpe olsun.
Ya ben sizi anlıyorum da <laughs> ama artık çıkmışız o kovuktan. Geri dönemeyeceğimize göre ileri bakmamız gerekmez mi?
Gerekmez. Bu evin ekmeğini yiyen herkes iyi bilecek. Bu para, bu zenginlik kolaylıkla kazanılmadı. Bin bir emekle, alın teriyle kazanıldı. Ben kocamla eşek gibi çalışmasaydım sen şimdi böyle kraliçeler gibi yaşayamazdın. Benim saltanatım benim param. Seninki ise beğenmediğin kayınvalidenle kayınpederin sayesinde gelin hanım. Kendisinin olmayan parayla övünmek hem ayıptır hem de günah.
Anneciğim siz beni yanlış anladınız.
Ben seni tastamam dinledim. Bu sefer işler benim istediğim gibi yapılacak. Adabıyla yapılacak. Öyle yangından mal kaçırır gibi değil. Senin bir hesapların var belli telaşenden. Ama şunu sakın unutma. Zeynep benim gelinim. Ne sebeple olursa olsun onun gözünden bir damla yaş akarsa bedelini ödersin. Bunu böylece belli.
Oğlum bir sakin ol, başım döndü yeter.
Belgelerde eksik yok eminsin değil mi?
Belgelerde bir eksik yok. Sen mülakatta açık verme, gerisi kolay. Yani dijital ortamda hepsini değiştirdim. Orijinaliyle aynı. Yani bunların sahte olduklarını anlamalarına imkan yok. Yani bu özgeçmişle ön elemeye geçersin ama
Ama ne?
mülakatta kendini göstermen lazım. Yani Beyoğlu ailesinin evine girmek hele ki koruma olarak kolay değil.
Sen merak etme Devran. Onları nasıl etkileyeceğimi biliyorum.
Madem öyle diyorsun, göster bakalım marifetini Cihan Efendi.
Cihan ne oğlum? Başka isim yoktu.
Nesi var oğlum işte? Cihan Kurtan, mis gibi isim. Hadi ezberi tamamsa bir geçelim.
Adım Cihan. Ankaralıyım. Spor akademisi mezunuyum. Küçük yaştan beri dövüş sanatlarının içindeyim. Tekvando'da birinciliklerim bile var.
Daha ne olsun, her şey okey diyorsun yani. Her şey okey de sence o eve girmek mantıklıca mı oğlum? Yani oltanın ucuna yem olacaksın.
Başka şansım yok Devrem. Katilim öldüğümü düşünüyor. O eve girip annemin katilini bulana kadar ölü olarak kalacağım.
Sonra?
Bu şerefsizi bulana kadar bana huzur yok. Bedeli ne olursa olsun onu ödeteceğim. Anladın mı Devrem?
Anladım.
Ön elemeden geçen adayların özgeçmişleri Kenan Bey. Bugün mülakata gelecekler.
Güzel. Hepsi temiz mi? Kontrol ettiniz mi?
Evet, araştırdık efendim. Sorun yok. Bilgi işlemdeki arkadaşlar da onay verdi.
İyi. Gelsinler bakalım.
Alara'cığım. Alara. Alara.
Babaanne. Ne yaptım ya? Yine bir şey mi yaptım? Ya bak vallahi kızı pazarlayacaksan yeni uyandım. Bekle bir önce kendime geleyim ne olur.
Bana yardım eder misin?
Yardım mı? Sen doğru odaya geldiğine emin misin?
Ne biçim laf öyle? Bunak mıyım ben? Tam sana göre bir işim var.
<laughs> Bana göre. Neymiş o?
Zeynep'e söz bohçası yapacağız.
Ee?
Beraber gidelim.
Ya.
Böyle yaşınız da birbirine yakın ya. O ne beğenir ne istersen daha iyi anlarsın.
Tamam. Olur.
İyi hadi o zaman.